Hafriyat yüklü kamyonun minibüsün üzerine devrilmesi sonucu bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Muğla'nın Bodrum ilçesinde Fikret Ç'nin kullandığı hafriyat yüklü kamyon, Gölköy Mahallesi Bülent Ecevit Caddesi'nde aynı istikamette seyreden İbrahim Halil A yönetimindeki lüks minibüsün üzerine devrildi. Kazada sürücüler ile minibüste yolcu olarak bulunan Muhittin Orhon yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralanan sürücüler güçlükle kurtarılarak ambulanslarla ilçedeki hastanelere kaldırıldı. Ekiplerin çalışması ve çevredekilerin yardımıyla minibüs içerisinde ulaşılan Muhittin Orhon'un yapılan kontrollerde yaşamını yitirdiği belirlendi. Orhon'un cenazesi Bodrum Belediyesi cenaze hizmetleri aracı ile Bodrum Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kurtarma çalışmaları sırasında Bodrum Gölköy Karayolu'nda kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Kamyon vinç yardımıyla kaldırılırken jandarma ekipleri kazayla ilgili bölgede inceleme başlattı.